Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. seksen yaşında bir dede olduğumuzda Ahmet'le beraber alıp bineceğimiz motoru tanıtmak istiyorum size. Yuki'nin Y K otuz iki Greta modeli değil tabii ki. Yuki standındayız. Birazdan Voge standına doğru geçeceğiz. Aynı bünyede getiriliyorlar ülkeye biliyorsunuz. Çok fazla modeli var. Yani hangi birini anlatacağımı bilmiyorum. Ee, moda, modeller de hep birbirine benziyor. Genelde böyle işte elektrikli scooterlar var, ticari amaçlı scooterlar var. Böyle M S X'e benzeyen modeller var. Hepsinin üzerinde de böyle teknik bilgi, fiyat bilgisi verebileceğim etiketler yok. Stand çok yoğun, stand görevlilerine sorsak bir anlatmaya başlıyorlar. Gençliğimiz gidiyor onda da yani. Bazen diyorlar abi sor görevliye anlat. Ya anlat da abi bir motoru adam on dakika anlatıyor bana yani. Ne yapayım? Şimdi tek tek anlatamayacağım, özür dilerim. Mesela Route yüz on bu dikkatimi çeken motorlardan bir tanesi. Ee, boya kalitesi, malzeme kalitesi güzel. E, fiyatı da makul abi. otuz yedi bin liraya yüz onluk scooter alıyorsunuz. Ama işte bu işte Yuki'ydi, Mondial'de biliyorsunuz abi, anlattırmayın bana yani. Bunları aldığınız zaman yarın öbür gün satış sonrasında üzülme ihtimaliniz çok yüksek. Genelde benim tavsiye ettiğim makineler değil bunlar. Yani insanı, ha benim vaktim var, yurt dışından parça beklerim, işte yok ben işte Çin'den kendim getirtirim falan diyorsanız ayrı. Ben uğraşamam. Bak mesela iki yüz ellilik scooter getirmiş adam. Lansman fiyatı yüz yirmi altı bin T L diyor. Şimdi bunu mu alırsın yüz yirmi altı bin T L'yi verip, yoksa başka bir şey mi? Bunun kararını siz verin. Ama Voge daha böyle bir eli yüzü düzgün, daha böyle akıllı başlı modelleri var. Ha Çin malı mı? Gene Çin malı. Ama en azından biraz daha kalite yüksek. E tabi fiyat da ona göre yüksek. Mesela burada üç yüz Rally modeli var. Bunu ben daha önce görmemiştim. Renkleri falan filan oldukça güzel. Bu sınıfta motosiklet de artık Yamaha da getirmiyor. Honda da getirmiyor. Rally motosiklet kalmadı abi. Böyle yani güzel makine. Euro beş uyumlu. Böyle malzeme kalitesi falan fe-, fena değil. A B S iptali var. Kısa bir rally cam var. Oldukça güzel. Ee, teknik özelliklerine de bakalım. Böyle ayakta yani güzel sürülür. Güzel, sevdim. Fiyatı da yüz yirmi altı bin T L'ymiş. iki yüz doksan iki C C, yirmi dokuz beygir, disk frenli. Üzerinde A B S'si var. A B S ön arka bu arada. Onu da söyleyelim. yüz yetmiş kiloluk bir ağırlığı varmış. C R F'ye rakip olur mu? Olur.
iki bin on yedi C R F ile aynı fiyat. Yani onu mu alırsın, bunu mu alırsın? Bu markalar bak abi kötü demiyorum. Biraz zamana ihtiyacı var. Bunların bir kendini ispatlaması lazım. Bugün yani Honda, Yamaha nasıl böyle oldu? Adamlar yıllardır işini düzgün yaptığı için böyle oldu. Bunlara da biraz zaman verelim. Bir gelsinler gitsinler. Bu motorlar bir düşsün kalksın. Parçası bulunuyor mu bulunmuyor mu bir görelim yani. <clears throat> O zaman alın veya almayın deriz. Mesela geçen sene de bu beş yüz yirmi beş D S X çok soruluyordu. Yani bakıyorsun görüntü itibariyle çok iyi abi. Malzeme kalitesi çok iyi. Fiyat makul. Yani bu fiyata bu, sı-, bu sınıfta motor pek yok. Ama işte kararı siz verin. Mesela bu da Racing abi. L X beş yüz G S. Burada da beş yüz yirmi beş yazıyor. R R. Yani <laughs> bu Voge'de zaten öyle bir sıkıntı var. Bir tarafında başka bir şey yazıyor. Öbür tarafında başka bir şey yazıyor. Bak bu da mesela C F Moto'nun renklerine benziyor. yetmiş dört bin liralık bir fiyatı var. Bak bu kime rakip olur? Tam karşı standa mesela C F Moto'ya rakip olur işte. Buradan bir yapıştıracaksın <laughs> C F Moto'ya. seksen iki bin liradan yetmiş dörde çekmişler fiyatı ama yüz yirmi beş cc mesela. Hani, hani A bir ile başlıyorsunuz ya, oraya uygun bu. C F Moto'ya rakip olur derken orada yanlış bilgi vermiş olmayalım. iki yüz ellilik değilmiş makine. yüz yirmi beşlikmiş. Burada bak gene böyle naked commuter tarzı motosikletleri var. üç yüz R mesela caddelerin yeni yıldızıymış. Caddelerin bundan haberi var mı acaba onu bilmiyorum. yüz on dokuz bin T L'lik bir kampanya fiyatı var. Fiyatlar güzel gerçekten. Yani üç yüzlük makine yüz on dokuz bin T L makul. Zaten iki yüz elli üstü Ö T V diliminden dolayı fiyat artıyor zaten yani. Bu da farklı bir rengi. Burada beş yüz R var. Geçen sene de fuarda bundan bahsetmiştik. yüz seksen beş bin liralık gene kampanyalı bir fiyatı varmış. Efendime söyleyeyim böyle bir takım şeyler. Bunlarla ilgili daha çok bilgi vermeyi çok isterim. Fakat firmalar böyle al kardeşim bu motoru test et işine çok yanaşmadıkları için test motoru çok bulamıyoruz. Ee, genelde böyle internette tanıtımları, reklamları falan dolaşıyor. Onlara bakarak almak isterseniz o da sizin seçiminiz. Çünkü genelde şu oluyor abi, bunları alıyorsun, test etmek istediğin zaman ya işte onu söylemesen olur mu, bunu yazmasan olur muya dönüyor iş. O yüzden çok objektif olmaya imkan tanımıyorlar. Yani objektif olacak olmamıza müsaade eden delikanlı markalarla zaten her videoyu çekiyoruz yani. Ne oluyor?
Buna imkan tanımadıkları için anca böyle anlaşmalı, ücretli içerikler falan oluyor. Onlardan da çok rafine bilgi alamıyorsunuz. Anladınız mı? Yani keşke bu işler daha özgür, daha böyle objektif ilerleyebilse, olmuyor. Bu da bizim ülkemizin acı taraflarından bir tanesi. Böyle işte bir takım bir şeyler. Yavaş yavaş bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, Voge ile ilgili anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Genel olarak bahsetmem gerekirse geçen seneye oranla daha çok model getirmişler. Daha çok seçenek var. Fiyatları aşağı çekmişler. Standa talep var. Gün geçtikçe biz bu motorları sağda solda görmeye başladıkça o zaman daha olumlu şeyler söylemeye başlarız inşallah diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.